Bir anda götten girdi biri bize. <laughs> Feci bir şekilde yok etti yani adam.
Ben bu haritayı sevmiyorum ya. Olympus kes.
İzmir gelsin.
Safety first, dears. And then, of course, utter mayhem.
Az önce suyla karışmış Red Bull içtim. Tadım çok kaçtı.
Ne yaptın ne yaptın?
Suyla karışmış Red Bull içtim. Çok tat kaçırıcı. Ha, buz vardı erimiş. Son bir yudumluk şeyi kalmıştı onun da.
Bu arada Red Bull'un edition'ları var ya işte Summer Edition falan filan diye.
Hı hı.
This is your
Onları karıştırıp içtin mi hiç?
Yok, hiç içmedim hepsini karıştırıp ya.
Onları bir karıştırıp içsen tadı o kadar güzel ki.
Abi ben zaten Summer Edition'a tekten düşüyorum yani, başka bir şey olmasa da olur.
Ya sana şöyle söyleyeyim. Onların da hepsi kokteyl için yapılmış Red Bull'lar. Onları o yüzden karıştırıp içebiliyorsun.
Alperen, 10 tane Red Bull vodka içsene.
Hı.
Bir şey deneyeceğiz.
Tamam.
Olur, içerim ısmarla.
Loba sende. Ha, <laughs> Ismarla.
<laughs> Ismarla. Şimdi
10 tane içeceksin ardı ardına.
sonra kalp krizi
Ama
Ama
mi peki?
hiçbir sağlık sorununu üstlenmem amına koyayım.
Sonrası kalp krizi zaten.
Sonra bir de vasiyet yazdırırım. Bütün Twitch'teki donate'ler bana ait diye.
ya bilgisayarda el koy.
Kanka parayı çekemedikten sonra istediğin kadar senin olsun ya.
Bilgisayarda el koyarsın. Temiz. Oyun lütfen bir şey ver ya.
Anyone need a pick me up?
99 verdi.
Masif buldum. Kıçıma sokarım. Uzak mesafe için çok güzel. Bakayım bakayım ne var? Alternatör var. Alstar'ı da almam yani. O kadar da değil.
Ses var bu arada.
Solumuzda adam var aynen, ben de onu diyecektim. Abi ben sıkıştım amına koyayım, sıkıştım.
Adam 1 HP bu arada. Lan ben de sıkıştım.
Nerede abi adam? Bir pinkleyebileceğiniz mi yönünü?
Görsen.
Zırhına 45 vurdum şunun arkasında varilin.
Buradan gelen de var.
Arabada arabada arabada.
Adam 1 HP. Ben shield'dayım.
Tossing an arc star. Throwing an arc star. Tossing an arc star.
Nakladım abi.
Güzel.
Straight down.
Hatta yok ettim direkt ya.
Enemy removed.
30-30 var.
Ben mavi bıraktım oraya.
Biri arkadan saldırmıştı bana, haberiniz olsun.
Bekle bir dakika. Ses kasalım da bir tık.
2 atacağım.
Al 4 4 için şey var. 2x 4x at dedim.
Third third almadım ya.
Evo shield here.
Onu çekerim ama.
Hop up here. Anvil receiver. Jump drive set.
Biri var burada ha bu arada.
Ay, bir kişi kaldı o gruptan ya. Taradık ya hepsini. Aa.
Knock.
Don't bash yourself.
Onda light var mı?
Pick me up.
Yok.
Yok da ben şu charge rifle değişikliğini yapacağım. Şurada enerji ammo var.
Yukarıda şey vardı. Apex vardı. Apex Pack var ya.
Açtım abi. Kask çıktı.
Ne çıktı?
Kask çıktı bir tane sarı. Gerisi baş.
Energy ammo here.
Sen market mi açtın? Ya canım ciğerim söylesene market açtığını. Ya şey yok. Şunu alalım.
I've got your back. Time's up and we're not in the ring.
Cidden kimsenin şey çıkmadı mı ya?
Move, now.
Light.
Volt SMG çalayım.
Ben de light aradım. Ben de light için açtım da yok yani.
Saçmalığa bak.
Lan. Ta. Ayıp değil mi? Kardeşim salsanıza peşimi. <laughs>
<laughs>
Yani şimdi olmuyor ama bu. Şırınga çalayım. Tamam. Allah Allah. Ne kıymetli götüm varmış, herkes vuruyor.
Care package on the way. I like the sound of that.
Ses var.
Evet.
2. Armor, birinin armor beyaz.
Kırık kırık kırık.
Hop biri daha var.
Düştü. Bangalore düştü.
Gibraltar burada zırhı yok.
Ben de knock. Aşağıda biri daha var. Biri de burada.
İkisinin de canı az. AQ.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Helalsin be.
İkisi de düştü.
Bak bak tüm light'lar çöküyor bak. Bana da bırak.
I'm the kill leader. They should have stayed out of my way.
Abi.
Your lucky day. I've got you.
Come on, I still need you.
Ya insan bir light bırakır değil mi ya?
Ay hiç yoktu ki. Hiç yoktu.
Abi ne kimse light yok ya.
Kimse light kullanmıyor AQ. Kendimi çok yalnız hissettim.
Bunda da yok.
Alperen kendine can bas.
Bak 3x var onda. Eğer şeyde kullanmak istiyorsan 301'de.
Yok ben 301'de şey 2x kullanıyorum.
Ya mecburen şey yapacağız artık. Craft'tan.
Craft yetmez vakit ya. Biz alana doğru gidelim.
Ya
Orada buluruz zaten. Yolda bayağı buluruz. Light çok çıkıyor.
tamam. Belli.
Hayır, market market açarız.
Ne tabii canım. Ama ben anlamadım niye kimse light olmadığını yani.
Bak şurada light var.
Sende kaç mermi var?
Bende şu an 180 var.
İkisi de mi light?
Yok biri longbow biri şey.
Benim işte ikisi de light, sorun orada.
Atriyoman. Hey maşallah kanka 2 light sıkıntı biraz ya. Ama şimdi bir alana girelim orada market açarız orada patlatırsın.
Sorun yok, sorun yok.
Bak şurada mor zırh var.
Aa mor bir şey bırakılmış.
Onu çökeyim ben ya.
Al senin olsun.
Senin şeyin kaç kaldı Evo'ya?
140.
40 mı?
Light ammo here.
Light al abi, benim light'li işim yok çok.
O shield cell'i de alın.
Ben bir şu Bolt SMG'nin mermisini değiştireyim. Aa solumuzda, sağımızda adam var, sağımızda adam var, koşuyor.
Shall we head this way?
Spray'e başlıyorum.
Ben onu sıkabilirsin. Ben de ensesine yapıştıracağım.
56 vurdum.
15 15 12 vurdum.
Adam kaçtı. Adam kendine şey basıyor galiba aynen.
Kaçamaz kaçamaz.
Bayağı az canı var.
Arkadaşları geldi arkadaş.
Bunu bu arada bunda da light yok.
Merdiven merdiven.
Bu da knock.
Aa şaka mı bu?
Allah mermim bitti.
Şey var mı? Alandan damage yememem için bir zımbırtınız var mı abi?
Aa, attım ben. O da öldü mü?
Şimdi öldü.
Gel biz şöyle götüm götüm alanı ilerleyelim.
Ben kaldım burada, yukarı çıkamıyorum.
Önce onu al, önce onu al.
Come on, I still need you.
Var mı sende şey?
Alperen direkt can bas kas.
Shield cell.
Direkt, direkt can bas. Kanka bekle seni kaldıracağım şimdi.
Tamam tamam sorun yok.
Şurada heat shield bulursam onu açacağım direkt.
Bende var, bende var. İstiyorsan kaldırırsın ben direkt.
Alperen kaldır adamı.
Hah tamam attı.
Plenty of fight left in me.
Abi bu bir şey sarı mermi eksikliği var herkeste. Farkında mısınız?
Evet.
Abi Phoenix Kit varsa var ya çok güzel olurdu da. Artık gerek kalmadı.
Ben de şu an ne mermi var ne bir şey. Her şeyi adama attım.
Heat shield aldım ben buradan.
Tamam.
Şu yukarı.
Diğer lavuk nerede? O da burada.
Öldüler. O ya şey
Aa bunda 116 tane buldum ya.
Abi yaşayabilecek misin sen?
Allah razı olsun. Ben yaşarım sana. Yok
Hiç shield atabilirim bir tane daha istersen.
yok. Yok. İlk an çok vurmuyor ya.
medkit zaten ben de bir tane fazladan aldım. Bende var medkit.
Bende var var. Bende syringe var ya. Çıktım zaten.
Burada light ammo olma ihtimali %0 diyorum.
Ben sadece birinden 116 tane buldum o kadar. Şu an bildiğin kıtlık var.
Ben çok kötü yakalandım ya. Adam bir anda merdivenden üstüme koştu.
And we're down to 45 seconds.
Ha işte. İşte güzel haberler.
Fancy a wee stroll this way?
Oğlum ne güzel enerji ammo çıkıyor öyle.
Keşke bize de light çıksa ya.
Ben şu longbow yerine triple take alayım da. Orada acaba sniper mermisi var mıydı ya? Yok aga. Amına bile koymuşlar.
Hop karşımızda adamlar var.
Nerede?
Nerede?
Tarayayım mı?
O 14 benden yedi o.
Knock knock knock.
Nak mı?
Evet. Gold knockdown olma ihtimali yüzde kaç?
And we ain't in it. I'd suggest we move.
Yok.
Bu arada kanka kötü zamanda adam vurdum.
Ha 8 tane çıktı Allah razı olsun.
Hangi yönde?
Bir tık şuradan gitmemiz gerekiyor.
Evet. Lan bu ne?
Kaç kaç.
Adam ışınlanıyor.
Adama deli lag var.
Adam sen nasıl ışınlanabiliyorsun ya?
Sarı knockdown. Gir alana, gir alana.
Hey, darling.
Adam loot'u nerede lan? Ha.
Ben çöktüm ona hiçbir şey yapma.
Bu arada biz alana yetişir miyiz? Yetişiriz ya.
Geç, bende de var, bende var.
Coming.
Sen şunu al.
Shield recharging.
Bende de var, bende de var.
Ha, iyi o zaman. Onu çekerim ya.
Rejuvenating.
Ben gidiyorum götüm götüm.
Koş koş. Sıkı çıkarız yani garanti.
Bir tane daha şırıncı basayım da ben.
Ya bu oyunda ilk 3 alandan çok rahat çıkabilirsin. Ondan sonra sıkıntı.
Ondan sonraki zaten vurduğumu yok ediyor ki.
Ne yani? Şöyle şu taşın dibine geçip orada basacağım ya heal'ı.
Heal it up.
Fight var ha.
Ben o kadar ses kasamıyorum ya.
Need a wee rejuvenation.
Ben zaman bastan duyuyorum. Ses almıyorum ki. <laughs> Adamlar burada galiba ya. Şunun sonundalar.
Ta. Gel abi.
Okeydir o.
Rings near, darlings.
Lobo.
We've got a whole 45 seconds of free time.
Geldim.
Bak çok pis sıkıyorlar birbirlerine. Bak bir tane burada var.
Sniper'la kafasına çökebilirim onun.
Sen onu darlasın sniper'la oradan ya. Bakamazsın. Ya da direkt oraya mı oynasak? Şöyle götüm götüm soldan soldan.
Evet, oynayabiliriz.
Olur abi koş abi.
Bakıyorum.
Ta kaçta mı attın la?
Bir tanesi şey, ben 1259 attım damage. Şey, bir tane kripto var.
Hı hı.
Amına koyayım, Q'mu boşa attım.
Gears. Singularity deployed.
Biri knock.
Tamam, nice.
Diğeri de etiyor.
Kırdım kırdım, zırhı kırık.
Diğeri de etiyor. Bir tane knock var.
Öldü.
Hepsi gitti.
Öldüler.
I can't activate my abilities.
Heal'dayım.
Adamın box'ı yere düştü amına koyayım. Aslında şu an Wingman olsaydı çok iyi olurdu ya. Şey, Longbow olsaydı çok iyi olurdu.
Shield recharging.
Oo, kerpek bizi attı.
Peacekeeper'ım yok.
Battery here.
Abi
Diğerleri neredeydi? Biri burada ölmüş.
Bir
Ses ne?
biri aç.
tanesinin kutusu aşağıya düştü.
Ha, sen misin? Evet. Ona bakacağız. Aa, light var, Allah razı olsun. Hepsine çöktüm valla light'ın.
Nice choice. You got good taste.
Tamam ben tamam ya.
Acaba buralarda longbow var mı ya? Longbow dönsem mi?
Şey diyeceğim, sarı zırhı bıraksam mı ya moru alıp. Morun 100 demek sonra kırmızı olacak.
Şu an bende 426 light var. Nereler nerelerden geldik ya.
Benim light'ım az da gerek yok. Volt kullanıyorum ben. Genel olarak.
Ben şu adamın Skull Piercer'ını alayım. Longbow'a döndüm ben.
Okey.
The ring's our neighbour, pals, and we've got about a minute to find her.
Sarı zırhın özelliği neydi? Daha mı hızlı şey yapıyordu? Can yeniliyordu.
Kanka olay
Sarı zırhım mı aynen. İki kat cam ve iki kat zırh yeniliyor. Armor.
ama küçüklerle syringe ve şeyle beraber oluyor.
Evet. Syringe ve selde oluyor. Başka olmuyor.
Tamam, Syringe ve Selim var zaten fazla fazla.
Ben hemen yukarı geliyorum. Şu an benim durumum çok iyi ya. 120 demek sonra armor kırmızı.
Pathfinder deminden şimdiye bir ulti atmış lan. Yazık.
<laughs>
Baksana şuraya.
Shall we head this way, darlings?
Kendimi gördüm.
Bakayım.
O ne biliyor musun? Korkudan yapmış onu.
Evet, altına sıçtı iş yapmıştır. Şu an yerimiz o kadar iyi ki.
Biri mi koşuyor lan? Bizden biri koşuyor.
Ben geldim, ben geldim. Ben geldim, ben geldim. Oraya bir girişim oldu. <laughs> 3 kişi arasında aldım resmen.
Aa, 3 squad kaldı. Acaba nerede?
Bir dakika. Adam var. İpneye bak ipneye. Aşağı atladı.
Nereden koşuyor?
Aşağı atladı, aşağı atladı.
Alana gidiyor, alana gidiyor.
Alan burası değil mi? Aa, değilmiş lan. Koş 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 koş. Öleceğiz öleceğiz.
Alan buranın yukarısı.
Ha, iyi o zaman. O zaman buranın ucu da alan oluyor burası.
Ucu alan evet. Bakıyorum alandayız.
Market kapatsana ya. Çok kafamı karıştırıyor şeyle ilgili, alanla ilgili. Tamam. Hemen şuradan bir Assassin's Creed misali.
Adam burada.
Round 5.
Sarı zırhı var. Başka yönden de sıkıyor.
Shooting at me.
Şuradalar.
Şunun içi.
Shields recharging.
Bir Assassin's Creed
Bu
Ta bana sel at, sana şey atayım, batarya atayım.
yapamadım ya. İzin vermedim ya.
Nasıl fikir?
al.
Bir 11 vurdum ona.
Shall we head this way?
Adam nasıl kaçıyor ya?
1 minute until the
Daha var mı sende? İstiyor musun?
Yok yok.
O adama biraz vurdum.
Being shot at.
Ben şimdi onun ensesine bir çökeyim, bekleyin.
Mor, ay kırmızı zırhı var birinin. Şeyin içinde, evin içinde.
Evet, birinin daha kırmızı zırhı var.
Recharging my shields.
Hadi Bond damage atayım, benim de kırmızı zırhım olsun lütfen. Aha kırmızı oldum. Tamam. Ultimi arasında oynayabiliriz ha.
Biraz bekleyelim. Bir kişi tek. Bir kişi tek.
Evet.
Nerede o? Burada mı?
Görsem ben de single atacağım ya. Bu arada 20 saniye. Hop ben yiyorum.
Ay.
Shields recharging.
Beyler 4 saniye koşmamız lazım.
Allah kahretmesin. Benim öyle bir anda denk geldi ki Phoenix Kit'i basmak zorundayım. Hadi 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 hadi.
Gonna pass yourself. Here's a pick-me-up. And those popping heads in.
Armor çok az.
Aa öldürdü öldürdü burada.
This way, you can. Grenade!
Kırık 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 kırık.
Tamam. Shield basıp hemen geliyorum.
Birisinin de canı az.
Tamam arkadan gideceğim ben.
İçerideler.
Bir knock.
Nice abi, onu kırmakla iyi yaptın.
Knock. Bu kadar.
<laughs> Ya yumrukla yumrukla gitti amına koyayım.
Oh.
<laughs> Elinize sağlık.
Oh. Güzel güzeldi güzeldi.
Abi Octane'e o kadar alışmışım ki Q atıyorum sürekli.
<laughs>
Let's the champions.
Ya bildiğin tam bir hani Bloodhunter oynayış yaptım size, daha ne yapayım ya.
Güzeldi güzeldi.
Şu hasara bak. <laughs> Bir de bizim Alper'in hasara bak.
Ama ben asist yaptım.
Alpen yine iyi vurmuş.
Ben asist yaptım. Yeter yeter. Allah bereketini versin.
Zamanında benim bir abim var Kaan diye. Adam şey diyordu, 50 vur dua edeceğim diyordu bana. Hani o kadar kötüydüm yani. Hemen bir mor Apex açıyorum.